Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Surgeon Simulator 2 oyunu ile karşınızdayım arkadaşlar. Birinci oyunu oynamadık. İkinci oyunu oynuyorum. Kanalımı desteklerseniz arkadaşlar sevinirim. Video beğenerek, yorum yaparak ve kanalıma abone olarak destekleyebilirsiniz. Videoyu arkadaşlar, bundan önceki videomu hiç izlemediyseniz, ilk defa şu an bu seriyi izliyorsanız bu videoyu izleyip beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Bundan önceki videomda olduğu gibi, son videomda olduğu gibi hiç kırpmadan video olarak arkadaşlar yayınlıyorum. Onun için sıkılmadan çayınızı, atıştırmanızı alarak bu oyunu seviyorsanız izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir 5 bölümlük bir seri olacak. 5 bölüm seri artık haftada 2 bölüm gelir, 1 bölüm gelir bilmiyorum. Bunu çok önceden çekiyorum arkadaşlar. Oyunları bitirmeden YouTube'a yayınlamayacağım. Onu da söylemiş olayım. Öğretici oynamak istiyor musun? Kesinlikle oynamayı istiyorum. Bakın bize ne verecekler. Bu arada Steam'de 32 TL. Ben bunu Game Pass üzerinden oynuyorum. Bakalım. Steam'de genel ortalama karışıktı. Son zamanlarda çoğunlukla olumlu olarak yapıldı. Acaba şimdi güncelleme yaptırıp bu simülasyon oyununu mu geliştirdiler iyice? Belki de o sürümünü oynayacağım. Bakacağız bakalım her şey. Ama önce bir öğreticiyi bir öğrenmemiz lazım. Bakalım. Oyun yüklerken çok fazla bekletiyor. Umarım o hatayı yaptırmaz tekrardan. Bayağı çünkü ben bunu ikinci kez girişi yapıyorum. Bekliyoruz. Siz de arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka unutmayınız. Başlangıç. Bakın bizi ne gibi yerde başlangıç yapacak. Kanalımda arkadaşlar bu arada Türkçe destekli oyunları oynuyorum. Onu da söylemiş olayım. Yani hikaye oyunları olsun, diğer şeyler olsun hepsi Türkçe yamalı, Türkçe dil desteği olan oyunlar olmuş olacak.
Bekliyoruz bakalım. Umarım ekran çalışacak. Büyük ihtimalle oyunun açılışında bir sorun var diye düşünüyorum. Sıra dışı giriş için kusura bakmayın.
Please excuse the unconventional entrance.
Buradaki eğlenceli bir şeyler yapmayı severiz.
We like to put the fun in functional here. It appears your invitations were mysteriously sent out a little early. The facility isn't open to the public yet and hasn't been fully tested for trainees. Never mind, I guess you'll be our beta testers. Come on through.
Lafı da soktu bize. Bu arada arkadaşlar oyun sesi birazcık yüksek geldi. Birazcık 50'ye kadar kısayım. 60 olsun. Tamamdır. Ne yapacağız? Ne yapacağımızı bir söylese ya. VASD ile gidebiliyoruz. Tamamdır. Sanki biraz ekran kaçtı gibi. Ne yapacağımı bana söyleyecek misiniz yoksa ben mi öğreneceğim?
Teething troubles with the doors, I'm afraid.
Korkum kapıyı ilgili başlangıç sorunları yaşıyoruz.
The unlock button should be nearby.
Ya bunları yakındaki kişi düğmeye başladı. Düğme işte. Hayda. Bizim adamın tek kolu var. Yani şunu şöyle oynatıyoruz. Baya baya zor. Baya zor arkadaşlar, bakmayın. Ya da şuradan. Mantıklı. Ben kapıyı açmaya çalışıyordum.
Excellent button pressing. You're a natural.
Doğrusu yeteneklisin. Valla üzerime alınırım söyleyeyim. Oyun.
I am sorry about the mess.
Hiç kusura bakmayın. Ama ne yapacağımı da bir kopya verseniz.
That door requires an ID card. I'm sure I left mine around there somewhere.
Aferin. Tek bunu açamıyor. Bizim tek kolumuz çok garip geliyor bana. Ne diyor? Şuna bas. Çek diyor. Nereden?
Yırt düştü. Kimlik kart nerede? Ama acaba aynı kimlik kart. Tuttuk. Bayağı kalsa zor.
Anyway, I'm Dr.
Nereye kalmıştık?
Pamela Preston, one of the founders. You'll be the very first to trial our Surgeon Simulator training program. Exciting!
Vallahi şu an benim oyunun bıktırmaya yönelik hareketler oluyor. Haydi hayırlısı. Hangisini? Şuradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Buradan. Kontrol. Tamam, onu aldık. Şöyle geçiş yapabiliyoruz.
As I said, it's a work in progress.
Söylediğim gibi çalışmalarımız sürüyor. Bu oyun bana dalga mı geçiyor anlamış değilim. Galiba yanlışlıkla doğru adam vurdum.
I thought using those things.
İyi aferin, iyi şey yiyorsun yani. Bu alabileceğim mi? Şunu tutma, götürme şekli çok kötü ya.
This is Bob, a Barnetshire local. You'll get to know him very well indeed through the course of the program.
Ay ödüm koptu ya. Bundan yakından tanıyacağız dedi.
The Surgeon Simulator Training Program is a groundbreaking new approach to surgery.
Artı 18 olacağını tahmin etmiyor.
Real patients, real conditions, simulated scenarios. Soon you'll be able to tackle all kinds of medical emergencies with ease and confidence. It's all terribly exciting. We'll start your training with a quick heart transplant. Don't worry, I'll walk you through it. It'll be a breeze. Oh, but I'm not sure why that door's locked.
Acaba ne kapı diyor.
Julian, why is that door locked?
<laughs> Peki açıdan daha çok tekrar gelecek sanırım.
Okay, well, I guess I'll have to come back later.
Şimdi farklı deneyelim.
Let's try something a little different.
İlerleyelim dedi. Nereden gideceğiz?
Onwards.
Ha, tamamlandı. Seviyeyi tamamladık. Güzel. Penny için buradayım. Seviyeyi tamamladık. Çok ilginç ya. Surgeon Simulator eğitim programı. Gururla sunar. Güzel.
Bu dakikası biz bitirelim mi? Devam edelim bence. İlerle ilerle. Şuradan bir bakalım.
That gadget with the screen is a diagnostic scanner.
Tarayıcı denir.
It'll tell you what's wrong with your patient.
Şimdi sizi gösterecek.
Lesson 1. Keep a close eye on Bob's left leg.
Bob'un kan seviyesini gözünü ayırma.
If he bleeds out, it's game over.
Nereden ayıracağız? Ne oluyor? Bakalım.
According to the scanner, Bob's got a wounded right leg.
Sağ bacağın sıkıntılı, o bacağı kopar.
Rip it off.
Sağ bacağı ha, şu bacağı kopar diyor.
Good.
Vah!
Now quickly pop the leg in the chute.
Ne kadar saçma bir şey ya. Ne yapacağız? Kan şey mi? Nereden? Sen mi? Şunu ver. Şunu ver. Alkol mü? Ne yapacağız? Adam öldü. Ne yapacağımızı bize söylemedik bu adam da ya. Çömel.
Oh dear.
Şunu al.
Have another go. Rip his right leg off and put it in the chute.
Tekrar deneyeceğim. Kanal at. Kanal nerede? Ha, şunu kopar, kanala at dedi. Tamamdır. Kanal. Şurası mı acaba kanal dedi ya? Ya da şurası. Tamam. Şunu eğil, eğil. Şunu tut. Hayda. Tut şunu. Kanal dediği yerde şurası. Ne kadar zormuş be. Tut şunu, kaldır.
That's unfortunate.
Attık.
Try again.
Tekrar deneme. Bunu kopar diyor. Kopardık. Kanal dedi galiba şurası.
Great!
Harika. Şimdi sarı şırınga.
Now use a yellow syringe to stop Bob's bleeding.
Sarı şırınga nerede? Ha, sen misin? Ver şunu. Kontroller zor arkadaşlar.
Stop Bob's bleeding with a yellow syringe.
Bunu ne yapacağız?
Quick, stop the bleeding with a yellow syringe.
Tamam ama çok zor ki.
Perfect.
Ha.
Now, grab the fresh leg and just pop it on.
Takviye ver diyor. Yeni bacak mı? Su mu? Tut. Gel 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 gel. Ölme sakın.
Lovely work. Remember, if you rip off an appendage, Bob will bleed out very quickly.
Güzel iş ama da zordu be.
Let's continue.
Devam edelim. Bayağı arkadaşlar zorluydu yani. Ama arkadaşlar bence ilk görevi burada bitirelim. Sonra devam ederiz.